Merhaba, ben Profesör Doktor Süleyman Özkan, kalp ve damar cerrahisi uzmanıyım. Bugünkü sorumuz aort nedir? Bazen aort deriz, bazen aorta deriz. Aort vücuttaki en büyük atar damarın ya da vücuttaki en büyük damarın adıdır. Kalpten temiz kanın bütün vücuda dağılmasını sağlayan aort kapakçığından sonraki büyük atar damara aort damarı denir. Bu vesileyle kan önce kalbi besledikten sonra aorta yoluyla baş, kollar, gövde ve bacaklar olmak üzere bütün vücuda temiz kan kalp tarafından pompalanır. Dolayısıyla kanı bir su tesisatının öğesi olarak düşünürsek bütün şehre suyu veren ana borudur. Dolayısıyla bütün vücudu besleyen esas ana çıkış kapısıdır aort damarı. Tabi pozisyon itibariyle kalpten çıkan ilk en büyük damar olduğu için en yüksek basınçla karşı karşıya kalır ve bu basınç damar giderek incelerek tıpkı bir ağacın gövdesinden, ana gövdesinden yapraklara kadar olan incelme şeklinde dağılarak hedef organa ulaşır. Ve içinde oksijenlenmiş, akciğerden gelmiş temiz kan vardır. Temiz kan hücrelere ulaşarak vücudun düzgün işlemesini sağlar. Sağlıklı günler dilerim.